Arkadaşlar merhaba, ben Gizem Uğurlu Gülbüken, Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesi Almanca Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzün eğitim kadrosu oldukça güçlü ve donanımlıdır. Kendi hocalarımızın yanı sıra iki Alman hocamız mevcuttur. Bölümümüzde ayrıca yan dal ve çift anadal olanaklarımız vardır. Bunun yanı sıra Mevlana ve Erasmus gibi eğitiminizin bir bölümünü yurt dışında tamamlayabileceğiniz programlarımız da vardır. Genel olarak bölümümüze ilk başlayan öğrenciler hazırlıkta bir muafiyet sınavına girerler. Muafiyet sınavını geçen öğrenciler birinci sınıftan eğitimlerine devam ederler. Hazırlık sınıfında dört ana dersimiz vardır. Bu dersler dinleme, okuma, yazma ve gramer dersidir. Birinci sınıftan itibaren formasyon ve Almanca derslerimiz vardır. Edebiyat, e, gramer ve çeviri gibi birçok dersimiz mevcut. Biz sosyal bilimlere bağlı olduğumuz için laboratuvar çalışmalarımız pek fazla olmamakta. Ancak bölümümüzde kütüphanemiz ve video odalarımız mevcut. Çünkü bazı derslerimizde video odalarından faydalanıyoruz. yedinci ve sekizinci yarı yılımızda bir bitirme ödevimiz, yani tezimiz mevcut. Her öğrenci kendi danışman hocası yardımıyla bir tez bitirme çalışması hazırlar. Ayrıca sekizinci yarı yılımızda okulumuzun, daha doğrusu ana bilim dalımızın belirlemiş olduğu bir Anadolu Lisesi'nde üç ay uygulama yapmaktayız. Bölümümüzden mezun olan arkadaşlarımızın K P S S başarı oranları oldukça yüksektir. Bu nedenle genellikle devlet okullarında Almanca öğretmenliği yapmaktalar. Ayrıca hosteslik, e, tercümanlık ve birçok alanda, bankacılık mesela birçok alanda çalışma imkanları mevcut. Bölümü tercih etme sebebim küçük yaşlardan beri yabancı dile ilgi duymamdı.